Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli Kanal otuz üç T V izleyenleri, bir Rahmet Esintileri programında sizlerle beraberiz. Bizleri bir araya getiren Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Sizleri en kalbi duygularımla Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Kanal otuz üç T V izleyenleri, bu haftaki Rahmet Esintileri programımızda yeryüzü halifesi insanoğlunu konuşmak istiyoruz. Bu konuyla alakalı bizleri bilgilendirecek kıymetli bir hocamız stüdyomuzda. Mersin Mut İlçe Müftüsü Doktor Hasan Akçan hocam bizlerle beraber. Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle ben Kanal otuz üç ailesine ve sizlere bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Programımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam, kıymetli hocam. Mut'tan geldiniz, bizleri de mutlu ettiniz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ee, verdiğiniz zahmetten dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli hocam, bugün sizlerle yeryüzünün halifesi insanoğlunu konuşmak istiyoruz.
İnşallah.
Ee, halife nedir diye size soracak olursak hocam, bizleri nasıl aydınlatmak istersiniz?
Evet. Bu konu Kur'an-ı Kerim'de işlenen, üzerinde durulan bir konu. Allahu Teala kainatı yarattıktan sonra meleklerine hitaben ben yeryüzünde bir halife yaratacağım şeklinde bir konuyu gündeme getirir ve melekler de buna itirazen şunu söylerler. Ya Rabbi, yeryüzünde bozgunculuk çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın şeklinde bir karşılık veriyorlar. Tabi Bakara suresinin o ilgili bölümlerinde bu konu uzunca işleniyor. Ancak konuya girmeden önce ben Kur'an'ın Arapça olması hasebiyle ve bu halife kavramının da Arapça olması hasebiyle halife ne demek? İlk önceki bir sözlük anlamını e, ifade etmek istiyorum. E, Arapçada halif, halife demek aslında halften gelmedir ki o da ön, öncü, ön taraf olan kuddamın tam tersi, yani arka olan, sonradan gelen anlamında bir kelimedir. Hatta yakın tarihte bizim birkaç gün önce daha doğrusu ifade edeyim, Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız görevini nihayete erdirdiler ve hemen e, görevi teslim alan e, Sayın Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamız geldiler. Birbirlerine selef ve halef oldular. Bizim İslam literatüründe hayru halefin li hayri selefin diye tabir ederler. En iyi selefe, en iyi halef anlamında. Birisi görevi bitirdi, ondan sonraki gelen görevi devraldı anlamında. Halife de iki şekilde biz Kur'an-ı Kerim'in anlatısından iki şekilde anlayabiliriz bunu. Bir, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde der ki işte semavatı, arazini yani yeryüzünü altı günde yarattığını ifade ediyor. Ondan sonra Allahu Teala meleklerine hitaben işte ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Biz öyle anlıyoruz ki Allahu Teala'nın bir sünneti vardır. Bir işi doğrudan kendisi yapabilir. Örneğin vahyi kendisi doğrudan peygamberlerin kalbine ulaştırabilecek iken devreye Cebrail aleyhisselamı koyuyor. Ya da diyelim ki kainattaki iş ve işleyişin idaresini doğrudan kendisi yapabiliyor iken Mikail aleyhisselamı devreye koyuyor. Yine e, yaratmış olduğu varlıkların canlarını kendisi doğrudan alabilir iken Melekül Mevt diye tabir edilen bir meleği aracı koyuyor. Bu da Allahu Teala'nın sünneti gereği yaptığı işleri birilerinin yaratmış olduğu bir varlığın üzerinden meydana getirmesi. Bunu kainatı yaratırken meleklerini kullandığını, aracı koyduğunu kabul edersek, melekler işlerini bitirdiler, kainatın yaratılma evresindeki o işlerini bitirdiler. Akabinde Allahu Teala tamam sizlerden sonra bu görevi devralacak bir halife yaratacağım anlamında anlayabiliriz bunu. Bu şekilde anlayabiliriz. Dolayısıyla insanoğlu aslında meleklerden sonra gelen anlamında bir halef, selef meselesi olarak anlaşılabilir. Daha farklı da anlayabiliriz bunu. Halifeyi şöyle de anlayabiliriz. Allah'ın adıyla, Allah adına, Allah'ın yarattıklarının yararına hizmet gören kişi şeklinde anlayabiliriz bunu. Dolayısıyla bizim vazifemiz, her bir insanın vazifesi, Allah'ın adı ile Allah'ın adına iş görmek. Yani günümüzün diyelim ki tabirlerinde e, ifade edecek olursak bunu, örneğin seçimler yapılıyor ve bizler vatandaşlar olarak, asiller olarak bir vekil tayin ediyoruz. Aslında oradaki vekil vatandaş namına, bizim namımıza, bizim adımıza o hizmetleri yürütecek kişidir. Aynı şekilde bunu Allah'ın adına yeryüzündeki işleri yapabilecek kişi anlamında halifeyi tanımlayabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam. Kıymetli hocam, insanın halifeliği bir imtiyaz mıdır yoksa <clears throat> bir sorumluluk mudur?
Ben teşekkür ederim.
Yani e, Cenab-ı Hak bizleri dünyaya gönderirken birçok sorumluluklarla baş başa bırakıyor. Yani baş, baş, başıboş da değiliz.
Evet.
Bununla alakalı bizlere neler söylemek istersiniz?
Evet. Soru çok güzel. Hakikaten e, zaman zaman bizlere tevdi edilen vazifelerin birer imtiyaz mı, birer e, nimet mi ya da birer sorumluluk mu olduğunu farkında olmayabiliyoruz ve onu kaçırabiliyoruz. Ee, yine Kur'an ışığında, hadisi şeriflerin ışığında konuyu ele alacak olursak, evet bir yönüyle bir imtiyazdır ama diğer yönüyle de bir sorumluluktur. Ben bu konuyu daha anlaşılır kılmak için e, klasik İslam kozmolojisi ve e, tasavvuf literatürü üzerinden alemlerle ilgili yapılan taksim üzerinden gitmek istiyorum bu konuda. E, orada şöyle bir taksim yapılır. Ruhlar alemi, melekler alemi, cinler alemi, buraya kadar üç. Ondan sonra insan alemi gelir dördüncü mertebede. Beşinci mertebede de hayvanlar alemi gelir. Sonra nebatat alemi gelir. Sonra da cemadat dediğimiz alem gelir. Yedi alemden bahsedilir. İnsan bunun tam ortasındadır. Allahu Teala'nın zat-ı akdeslerinin olduğu ve hiçbir şeyin olmadığı bir e, zaman diliminde Allahu Teala ruhları yaratır ve ruhlar alemi oluşur. Orada sadece Allah'ın zatı akdesleri var ve yaratmış olduğu ruhlar. Daha sonraki süreçte melekler yaratılır. Daha sonraki süreçlerde cinler yaratılır. Ama buraya baktığımızda gerek ruhların, gerek meleklerin, gerek cinlerin çok farklı bir boyutu vardır. Örneğin melekler nurdan yaratılmış. Ancak onların isyan etme gibi iradeleri yoktur. Yeme, içme yoktur. Üreme yoktur. Yani nasıl söyleyeyim, e, otomot bir varlıktır. Allah kendisine şu zikri çekeceksin demiş, o zikri çeker. Namazı kılacaksın demiş, onu yapar. Ayet-i kerimelerde zaten bu ifade edilir. Ee, Allah'ın kendilerine verdiği emrin dışına çıkmazlar. Yani isyan iradeleri yoktur. Nurdan yaratılmışlardır. Cinler alemine geliyoruz.
Onlarda isyan iradesi var ancak insanda olmayan, kendilerinde olmayıp da insanda olan özellikler onlarda yok. Şimdi geleceğiz mesela hayvanat aleminde. Onlarda da yeme, içme birçok benzer yönler var ama irade yok. Nebatat alemine geldiğimizde örneğin ağaçtır, çiçektir bu tür canlılarda onlarda da diyelim ki bir hayat var ama insanda olmayan, insanda olup da onlarda olmayan birçok özellik ve unsur var. İşte insan üç yukarıdan, üç aşağıdan alemi tasnif ettiğimizde tam da orta yerde e, yer alıyor, orta konumda yer alıyor. Bu da insana hem imtiyaz veriyor çünkü Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle biz yeryüzündeki bütün varlıkları sizlerin emrine musahhar kıldık. Yani istifade edebilirsiniz. Nebatatından, cemadatından, hayvanatından hepsinden istifade edebilirsiniz. Sizin bunların üzerinde bir idare yetkiniz vardır. Ama bu sonsuz bir yetki değildir. Çünkü bir sorumluluk vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde buyurdukları gibi kullukum ra'in ve kullu ra'in mes'ulun an ra'iyyetihi diye ifade ettiği hadiste biz şunu şöyle anlayabiliriz. Her biriniz sorumlusunuz ve her biriniz de sorumluluğu altındakilerden mesuldür. Anne çocuklarından, baba ailesinden, işte kurum müdürü beraber çalıştığı memurlarından bunu e, hayatın farklı alanlarına genişletebilirsiniz. İşte insan bir, bir açısıyla, bir tarafıyla e, imtiyazlıdır kainat üzerinde. Çünkü tasarruf hakkı vardır. E, işte yollar açıyoruz, göletler yapıyoruz, ekim yapıyoruz, biçim yapıyoruz. E, burada inşa ve imar e, sorumluluğu bizde. Ama bir şeyi kaçırmamamız gerekiyor bizim. <coughs> Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kıyametin kopacağını bilseniz de elinizdeki fidanı dikin. Bu bize muazzam bir şeyi hatırlatır. Sorumluluğu hatırlatır. E birazdan kıyamet kopacak. E benim ektiğim fidan da gidecek. Olsun. Birazdan kopacak kıyametten sen sorumlu değilsin. Ancak o ağacı, o fidanı ekmekten sen sorumlusun. Onu yapacaksın, o sorumluluğu. O sorumluluk da nedir? Niye bir ağacı dikmek? Çünkü yeryüzünü inşa ve imardır. Şunu özetleyebiliriz bu, bu noktada, yani insanın halife olması bir yönüyle imtiyaz, bir yönüyle sorumluluktur. İmtiyaza odaklanıp sorumluluğu ıskaladığında zulüm meydana gelir.
Tamamen sorumluluğa odaklanıp bu sefer nimeti ihmal ettiğinde de bu sefer farklı bir e, sorun ortaya çıkar. O da şu, sağlıksız bir yönetim şekli ortaya çıkar. İnsanın o dengeyi koruması gerekiyor bu noktada.
Kıymetli hocam, bizlere gayet açıklayıcı bir e, açıklama yaptınız. Yani en şerefli mahlukat olan insanın Cenab-ı Hakk'ın bizlere vermiş olduğu nimetleri en güzel bir şekilde anlatmış, idrak etmiş oldunuz. E, toplumumuzda son zamanlarda karşılaştığımız durumlardan bir tanesi hep hocam mutsuzum, mutsuzluk sendromu var, işte değersiz hissetme problemi var. Bunların temel sebepleri neler olabilir hocam? Yani bir insan kendine ne anlamda nasıl değer verebilir, nasıl katabilir ki İslam zaten bizleri açıklayıcı bir şekilde sizleri en değerli yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak. Ee, bizler kendimizi daha değerli nasıl hissedebiliriz? Yani hangi ölçülere uyarsak daha kıymetli olmuş oluruz yani.
Evet. Şimdi insanın dünyaya gönderiliş gayelerinden bir tanesi az önce ifade ettiğimiz imar ve inşadır. Bir diğer tarafı ise وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayeti kerimesince ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Dolayısıyla bizim yaratılış gayemiz Allah'a kulluktur. Biz yaratılış gayemize uygun hareket ettiğimiz zaman zaten huzuru biz elde etmiş olacağız. Diğer yönüyle bizim yeryüzündeki imar ve inşa vazifemizi yerine getirdiğimizde o mutluluğu, huzuru elde etmiş olacağız. Ama biz bir şeyi ıskalıyoruz. Biz bizi yoktan var eden Allah'ı razı etmekten ziyade biz, bizim gibi fani olanların rızasını kazanmaya odaklandığımız için biz orada huzursuz oluyoruz, mutsuz oluyoruz. Halbuki reçete açık. Yani huzurun kaynağı İslam'dır, Kur'an ve sünnettir. Şimdi insan namaz kıldığında Allah'la buluşma anıdır orası. Hadis-i şeriflerde bu açık bir şekilde ifade edilir. Kişinin Rabbisine en yakın olduğu an, onun secdede olduğu andır. Dolayısıyla adres açık. Secdeye var, huzuru elde et. Ama biz dünyaya meyledip tamamen sorumluluklarımızı unutup e, maddiyata odaklandığımız için huzurumuz da tabii ki kalmıyor. Çünkü Mülk suresinin bir ayet-i kerimesinde "Elâ ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir" diye ifade eder Allahu Teala. Allah yarattığını bilmez mi? Ki o latif ve habirdir. Her şeyden haberdar olan hikmet sahibi bir Rabbimiz bu. Beni yaratmış, ben nasıl mutluluğu elde ederim? Allah'a kulluk ettiğimde mutlu olurum. Mesela peygamberlere bakıyoruz, sahabe efendilerimize bakıyoruz. En çetin şartlarda dahi mutlu olmuşlardır. Niye? Çünkü onlar mutluluğu yaratılış gayelerine sadık kalarak elde etmişlerdir. Biz bunu ıskalıyoruz sanki son zamanlarda.
Kıymetli hocam, bir de kendimizden çok e, hani kendimizden alt seviyelerdekilerden çok hep kendimizden daha üsttekilere baktığımızdan da kaynaklanıyor olabilir mi? Yani hani e, şükürsüzlük sebebi olarak.
Elbette ki bunun da etkisi vardır. Ee, yine diyelim ki bizim e, dinimiz şunu emreder. Dünya açısından, yani diyelim ki sahip olunan imkanlar açısından bir kıyaslama yapacaksam ben kendimi üzerimdekiyle değil altımdakiyle. Yani diyelim ki neden benim evim yok diye kıyaslama yapacaksam ben bunu çadırda oturanlarla kıyaslamam lazım. Ben şu an hasbelkader kira da olsa bir evim var, oturuyorum. Ama dışarıda sokakta yatan insanlar var. Şimdi bu şekilde bir kıyas yaptığımızda ben doğrudan zaten mutlu olurum. Allah bana bu imkanı vermiş. Ama bu, bu kardeşimde bu imkan yok. Ama ben diyelim ki hasbelkader bir evim var, arabam var ama neden benim yatım yok, katım yok, şu şekilde kıyaslama yaparsam doğrudan ben huzursuzluğu kalbime koymuş olurum. Ki Allah Teala zaten diyor yani ben dünya malını istediğime veririm. Allah'ın takdiridir. O yaratmış. Dolayısıyla birimizi zengin, birimizi fakir kıldığında Allah'ın adaletine uygundur. Çünkü yoktan var eden odur. Bizim onu sorgulama gibi bir hakkımız da yok. Haddimiz de olmaz zaten buna. Buradaki e, temel nokta bizim yaratılış gayemizi ihmal etmememiz gerekiyor. Ben dünyaya Allah'ı razı etmek için mi geldim? Yoksa mal mülk sahibi olmak için mi geldim? Yani bunu oturup bir konuşmamız gerekiyor. Eğer mal mülk sahibi olmak için geldiysem bu malın mülkün benimle gitmesi gerekiyor. Ama ben bakıyorum gitmiyor. Çünkü kabirde bitiyor bu iş.
Bir terslik var.
Bir, bir orantısızlık var, bir <laughs> terslik var burada. Evet. Ama benimle beraber gelen ne? Benim yaptığım iyilikler, güzellikler benimle beraber geliyor. O zaman ben bunlara odaklanacağım ki mutluluğumu elde etmiş olayım.
Veya e, arkamızdan güzel sözler söyletecek hayırlı işler, hayırlı ameller.
Gök kubbede hoş bir sada bırakmak şeklinde. Aynen.
Evet.
Bir de şu, e, yapacağımız iyiliklerin karşılığını da vatandaştan değil de bizim Allah'tan beklememiz gerekir.
Evet. Çok önemli hocam.
Hani iyilik yap, halk bilmezse halık bilir, denize at halk evet. bilmezse halık bilir evet. diye ifade etmişler.
Hı hı.
Ee, aynen bu şekilde, yani huzuru biz bu şekilde yakalayabiliriz.
Kıymetli hocam çok açıklayıcı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ee, sohbetimizin başında e, birçok alemlerden bahsettiniz.
Evet.
Bununla alakalı da bir soru sormak istiyorum. Hı hı. Kainatta birçok e, alemden bahsediliyor. Bunlar arasında neden insan halife seçildi?
Evet. Yine değindiğimiz gibi sohbetimiz esnasında insanda bütün alemlerdeki e, özellikler insanda toplanmıştır. Diyelim ki e, bütün bir kainatı dolaştığımızda Allah'ın Esma-ı Hüsna'nın tecelliyatını görürüz. Ama çok farklı bir şekilde ve uzak yerlerde. Örneğin Afrika kıtasında Allah'ın bir Esma-i Hüsna'sının tecelliyatını görebiliriz. Gelirsiniz Amerika kıtasında görürsünüz. Gelirsiniz Orta Asya'ya gelirsiniz. Bu şekilde dağınık ve çok uzak e, mesafelerde dağılmış durumda. Ama bir insana baktığınızda Allahu Teala'nın Bütün Esma-i Hüsna'sı insanoğlunda tecelli etmiştir. Ki hadis-i şerif zaten buna işaret ediyor. Allah insanı, Adem'i, insanı kendi suretinde yaratmıştır. Şimdi bu hadis-i şerifi biz ele aldığımızda şu: Allah'ın Esma-i Hüsna'sının tecelligahı insandır aslında. Görmesi, duyması, bakması, işitmesi, idrak etmesi, irade sahibi olması gibi bütün bu özellikler insanda toplanmıştır. Örneğin melekler aleminden bahsetmiştik. Onlarda diyelim ki görme, duyma gibi yetiler var ama irade yok. İsyan etme iradesi yok. Ama Allahu Teala bizi o kadar mükemmel yaratmış ki itaat iradesi olduğu gibi isyan iradesi de vermiş. Yani bizi var ediyor ve kendisine karşı isyan edebilme iradesi vermiş. Bu aslında farklı bir bakış açısıyla bakıldığında bu muazzam bir e, imkandır. Muazzam bir şeydir bu insanoğlunda. Çünkü isyan da edebilirsin, itaat da edebilirsin. Ama meleklerde böyle bir şey yok. Cinler alemine geldiğinde onlarda diyelim ki isyan etme iradeleri var. Ancak insan gibi akletme iradeleri yok. Nakıstırlar. Şimdi saydığımız yedi alemdeki bütün özellikler, nebatatta olan işte hayat özelliği insanda var. Ama insandaki görme özelliği nebatatta yok. Ağaç görmez, ağaç duymaz, konuşmaz. Hayvanda görme duyusu var, işitme duyusu var ama konuşma duyusu yok. Yani şunu kısaca ifade edecek olursak, insan alemi dışındaki bütün alemlerde muhakkak açık, bariz bir noksan vardır. Ama insanda Allahu Teala onu kemale en yakın, bak kamil demiyorum, kemale en yakın şekilde insanda toplamıştır. Bizim mesela kelam ilminde derler ki, ey insan kendini hor görme, sen kainatın bir özetisin. Bu şekilde ifade edilir. Yani kainatın bir özeti aslında insan. E, dolayısıyla bütün diğer varlıklar üzerinde idare yetkisinin onda olması gayet doğaldır. Bütün özellikler, bütün güzellikler e, bir dereceye kadar onda vardır. E, Allahu Teala'nın da takdiriyle e, halife yaratılmış ve halife olarak tevdi edilmiş bu görev ona.
Evet. Kıymetli hocam, yani bunun yanında bir insan e, gönül dünyası açısından, Rabbine kulluğu açısından e, çok yani güzel bir hayat sürdürürse Cenab-ı Hakk'ın en güzel yarattığı olan insan bir melekten de öte geçebiliyor.
Kesinlikle.
E, hayvandan da aşağıya.
Hayvandan da aşağı seviyeye de düşebilir.
Öyle. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet, evet, güzel. Şimdi elbette ki mesele peygamberleri ele aldığımızda e, peygamberler meleklerden de üstün bir seviyede. Hatta sadece meleklere özgü bir şey değil. Kulluğumuzu biz kemal zirvesine çıkardığımızda biz meleklerden de üstün oluruz. Çünkü mesele vahyi, Allah'ın kelamını insana getiren kim?
Meleklerdir. Dolayısıyla melek aslında Allah ile insan arasında bir hizmetçi görevi görmüştür. Peygamberler çünkü kemale e, yaklaşmış, kemale ulaşmışlardır, daha doğru bir ifade, kemali yakalamışlardır. Bizler de diyelim ki günümüzde e, kemali kovalarsak, kemal zirveyi kovalarsak aslında o mertebelere, peygamberlik mertebesine ulaşamayız. Ama meleklerin de ötesine geçebiliriz. Ama sadece aklımızı kullanır, bir de cinlik meselesi var. Sadece zeka ile odaklanır, akıl ile odaklanır, e, maneviyatı bir tarafa bırakırsak, sorumlu bir tarafa bırakırsak bu sefer cinleşir insan.
Evet.
Yani sürekli e, nasıl ifade edeyim, hani argoda olmasın, yani fırıldaklık üzerinde gider. Sürekli böyle menfaatperest bir e, çizgide yol alır. Yine Kur'an ifadesiyle insan manevi tarafını ihmal ederse kel en'ami belhum adal diyor Allahu Teala. Onlar hayvanlar gibi, hatta hayvanlardan da aşağı aşağı bir seviyede. Mesela e, insanoğlunun halife olması Müslümanlara özgü bir şey değil. Hristiyanlar da Allah'ın yeryüzündeki halifeleridir insan olmaları hasebiyle. Yahudiler de insan olmaları hasebiyle aslında Allah'ın yeryüzündeki halifeleridir. Sadece Müslümanlara özgü bir şey değil bu. Ancak mesela görüyoruz şu an e, Gazze'de iki yıldır e, hayvanlardan da aşağı bir muameleye maruz kalan Müslüman kesim var. Hayvandan aşağı bir seviyeye düşmüş bir Siyonist zihniyet var. Mesela belgeseller izlemişsinizdir. Belgesellerde çakallar dahi sürüden birisini avlarlar.
Hı hı. Evet.
Bütün bir sürüyü yok etmezler. Ama Gazze'li kardeşlerimizin şu an maruz kaldığı genci, çocuğu, yaşlısı, hastası, büyüğü, küçüğü komple tarumar ediliyor.
Hı hı. Maalesef.
Bu karşıdaki insanın aslında hayvanın seviyesinin de aşağısına düştüğünü gösterir.
Kesinlikle.
İşte bu. Halbuki mesela savaş kanunlarına dahi uyulsa günümüzdeki diyelim ki Gazze'deki yaşananlar yaşanmaz. Asker askerle savaşır ama karşı tarafta e, muazzam bir güçle hayvanları dahi öldüren, ağaçları bile yerinden söken e, bir aşağılıkla karşı karşıya kalıyor Müslümanlar. İşte bu da insanoğlunun aslında yaratılış gayesini ihmal ettiği, ıskaladığı anlamına gelmektedir.
Halbuki bu hırs niye hocam? Yani baktığımız zaman gerçekten Gazze'de bir savaş söz konusu değil, bir katliam söz konusu.
Kesinlikle.
Yani bakıyoruz, e, insanların yiyecek, içecek alma kuyruklarına e, girdiği ve buralara düzenli olarak eş zamanlı saldırılarda bulundu. Niye insanlar orada toplandı? Bir mamaya, bir gıdaya ihtiyacı var. Yaşamak için hayatı tutunmaya ihtiyacı var. Ama bakıyoruz oralara özellikle saldırı. Doktorları öldürüyorlar, bebekleri öldürüyorlar. Halbuki bir düşünüp taşınmalı. Yani insan baktığı zaman size anlattıklarınızdan çok şey öğrendik, çok şey istifade ettik hocam. Allah razı olsun.
Sizlerden de inşallah.
Ee, yani bir insan düşünüp taşındığı zaman, bir idrak ettiği zaman ben neredeyim? Hani Allah beni neden yarattı, niçin yarattı sorusuna bir e, cevap aradığı zaman gerçekten güzel bir yaşam bizleri bekliyor olacaktır yani.
Kesinlikle.
Kıymetli hocam, programımızın da sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bizlere son olarak özetlemek isterseniz neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Ben Gazze ile ilgili bir iki kelam daha etmek isterim.
Kesin.
Hakikaten bizim kanayan bir yaramız, acıyan, ağrıyan sol yanımızdır.
Hı hı. Evet.
Az önce de ifade ettik. Şu an onların maruz kaldıkları muamele hakikaten hayvanların dahi hak etmediği bir muameleye maruz kalmaktadırlar. Bu bizi çok üzüyor. Hakikaten çok üzüyor. İslam aleminin bu noktada ciddi sorumluluklar alması gerekir. Madem biz insan yeryüzünün halifesidir diyoruz, o zaman yeryüzünün halifesini, halifesine yakışır bir biçimde bizim e, gerek Müslümanlar gerek diğer insanlar bir sorumluluk alıp oradaki vahşeti durdurmamız gerekiyor. Hı. Bu da bizim işte halifelik görevimize yakışan bir girişim olmuş olacaktır. Diğer bir tarafıyla ben halifelikten bahsettik. Özetleyecek olursak biz insanlar olarak halife olarak gönderilmişiz. Üç kelimeyle ben bunu özetlemek isterim. Halife ne demek? Halife Allah'ın adıyla, Allah adına, Allah'ın yarattıklarına hizmet etmektir. Halifeyi bu şekilde, halifeliği özetleyebiliriz. Rabbim inşallah bizleri ve Müslüman kardeşlerimizi ve tüm şirazesini kaybetmemiş, yoldan çıkmamış tüm insanları inşallah bu sorumluluklarını hatırlamaya ve yerine getirmeye hem davet ediyoruz hem de Rabbimizden bizi muvaffak etmesi için niyazda bulunuyoruz.
İnşallah bu imtihanı kazananlardan oluruz hocam.
İnşallah, inşallah.
Kıymetli hocam, Mut'tan geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Siz vasıtasıyla bugün bizi Türkiye'nin dört bir tarafında izleyen, özellikle Mut'ta izleyen kardeşlerimize de selamlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi göndermek istiyorum. Siz de Mutlu kardeşlerimize bizlerden selam götürün inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, kıymetli Kanal otuz üç T V izleyenleri, bir Rahmet Esintileri programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Allah razı olsun.
Bizlerle bugün bir araya gelen Doktor Hasan Akçan hocamız, Mersin Mut İlçe Müftüsü Doktor Hasan Akçan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, Yeryüzü Halifesi İnsanoğlu'nu konuşmaya çalıştık. İnşallah başka bir programda, başka bir konuğumuzla buluşmaya dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, selametle kalın efendim.